Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Evet değerli kardeşler, inşallah tefsir dersimize başlamış bulunuyoruz. Önceki dönem Ali İmran Suresinin tefsirinden başlamıştık. Ali İmran Suresinin temel konusu ehli kitabın çarpık düşüncelerini, çarpık anlayışlarını, Müslümanların da bu anlayışlara karşı vermeleri gereken aslında cevapları bir anlamda barındırıyor. Onun için Ali İmran Suresinin ilk ayetleri, ilk seksen doksan ayeti Necran heyeti üzerine indirilmiştir. Yani Necran Hristiyanlarından bir heyet Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelmiş. E, Hristiyanlığın inançlarıyla alakalı sorular sormuşlar. Hazreti İsa ile ilgili, Hazreti Meryem ile ilgili. Ve Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem vahyin inmesini beklemiştir. Ve vahyin inmesiyle Ali İmran Suresinin ilk ayetlerinin inmesiyle aslında ayetlerle ehli kitaba cevaplar vermiştir. Şimdi biz son olarak Hazreti İsa'nın kıssasından bahsettik. Tabi sure ilk olarak meseleyi Hazreti Meryem'in annesinden başlatıyor. Evvela Hazreti Meryem'in annesinin yapmış olduğu duadan bahsediyor. Hazreti Meryem'i adamasından bahsediyor. Onun için sureye adını veren mesele de zaten İmran ailesidir. Ali İmran ailesidir. Burada sadece Hazreti İsa anlatılmıyor. Sadece Hazreti Meryem anlatılmıyor. Bütün bir aile anlatılıyor. Aslında bu aile örnek model olarak bir anlamda bizlere gösteriliyor. Evvela Hazreti Meryem'in adanmışlığından bahsedildi. Sonrasında Hazreti Meryem'in mabetteki o Allah ile olan irtibatından, Hazreti Meryem'in seçilmiş bir insan olduğundan, seçilmiş bir kadın olduğundan bahsedildi. Ve Hazreti Meryem üzerinde gerçekleştirilen Hazreti İsa'nın büyük doğumu, büyük mucize olan Hazreti İsa'nın doğumu anlatıldı aslında. İşte asıl nokta burası. Hristiyanların da asıl kaçırdıkları nokta, şüpheye düştükleri nokta burası. Hazreti İsa babasız dünyaya geldiği için Hristiyanlar Hazreti İsa ilahi bir vasıf yüklüyorlar. İlahi bir varlık olduğunu iddia ediyorlar. Niye? Çünkü çok farklı bir şekilde meydana gelmiş. Diğer insanlardan farklı bir şekilde dünyaya gelmiş. Bundan dolayı Hazreti İsa ilahlık atfında bulunuyorlar. Tabi sonrasında Hazreti İsa'nın doğum sürecinden sonra burada Hazreti Zekeriya'dan da bahsediliyor. Hazreti Yahya'dan da bahsediliyor. Aslında Ali İmran ailesi derken bu ailenin bir parçası da Hazreti Zekeriya ve Hazreti Yahya'dır. Sonrasında ise Hazreti İsa'nın tebliğ sürecinden bahsediyor. Son geldiğimiz bölüm Hazreti İsa büyüdükten sonra peygamberlik görevini İsrailoğullarına bildirdikten sonra Onlarla karşılaştığı sorunları anlatıyor. Ne tür sorunlarla karşılaştığını ve nasıl bir davet yürüttüğünü anlatıyor ve burada havarilerden bahsediliyor. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمُ الْكُفْرَ İsa kavminin onu inkar ettiğini görünce, onu reddettiklerini görünce قَالَ مَنْ أَنْصَارِ اِلَى اللّٰهِ, benim ensarım bana bu davada, bu İslam yolunda destek olacak kimlerdir diye seslendi ve havariler ona destek oldular ve Müslüman olduklarını söylediler. وَشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Burada verilen en önemli mesajlardan bir tanesi Ali İmran suresinin de özellikle üstünde durduğu mesele اِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْإِسْلَام meselesidir arkadaşlar. Allah katında tek din İslam'dır. Dolayısıyla aslında Hristiyanlık diye gerçek anlamda bir din yoktur. Hazreti İsa'ya tabi olanlar da Müslümanlardır aslında. Ki Kur'an'ın ifadesiyle havariler Hazreti İsa diyorlar ki وَشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ, bizim Müslüman olduğumuza şahitlik et diyor. Hemen ayetin ileriki bölümlerinde gelecek. مَا كَانَ İbrahimu يَهُدِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا. Hazreti İbrahim'in bütün peygamberlerin babası olan Hazreti İbrahim'in açıkça Müslüman olduğu ifade edilecek. Şimdi ذَٰلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ elli sekizinci ayet. Oradan başlayacağız. Evvela bu ayetlerin genel bir mealini yapacağız. Sonrasında değerlendirmesini yapacağız. Ondan sonra İbn-i Cüzey tefsiri üzerinden okumamızı yapacağız arkadaşlar. Onun için dersimiz iki bölümden oluşuyor. Bir, genel ayetleri anlatmayla alakalı bir bölüm. Ayetlerin içeriğini, mesajını, çıkaracağımız ibretler, dersler anlamında, günümüze ışık tutan meseleler anlamında. İkinci bölümünde ise okuma yapacağız. Onun için dersimiz ilk yirmi dakikası genel anlatım, değerlendirme anlamında. İkinci bölümünde ise e, tefsir kitabı üzerinde metin okuma yapacağız. Şimdi ayetlerin mealine bir göz atalım. ذَٰلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ. İşte bu okuduğumuz, sana okuduğumuz bu ayetler ve hikmetli olan zikirdir. Yani bu kıssalarla ilgili, Hazreti İsa'nın hayatıyla alakalı, davetiyle alakalı, Hazreti Meryem'le alakalı, Hazreti Zekeriya ile, Hazreti Yahya ile ilgili anlattığımız şeyler, bunlar Allah'ın ayetleridir ve hikmetli olan zikrin bir parçasıdır. Zikrin bir manası da Kur'an'dır. Zikir aslında Kur'an'a verilen isimlerden bir tanesidir. Ayet kelimesi de mucize anlamında da kullanılabilir veya Kur'an ayetleri anlamında da kullanılabilir. Ki zaten Ali İmran suresinde anlatılan hikayelerde mucizeler vardır. Mucizelerle doludur. Sonrasında Hristiyanların dediğimiz gibi en çok kafalarının karışık olduğu nokta Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelmesinden kaynaklı ona ilahlık atfetmeleri. Allahu Teala bu meseleye çok basit bir benzetme yaparak cevap veriyor arkadaşlar.
Onlara diyor ki inne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Hazreti İsa Allah katında Hazreti Adem gibidir. Neden bu kadar kafanızı karıştırıyorsunuz ki? Siz Hazreti Adem'e iman etmiyor musunuz? İsrailoğulları olarak malumunuz. Bir parantez açalım. Hazreti İsa İsrail oğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Bunu bazen gözden kaçırabiliyoruz. Aslında Hazreti İsa da İsrailoğullarının peygamberidir. İsrailoğullarının son peygamberidir. Hazreti Musa'nın şeriatını düzeltmek için gönderilmiştir. Bazı düzeltmeler, düzenlemeler yapmıştır. Bazı haram kılınan şeyleri helal kılmıştır. Kolaylaştırma yapmak için gönderilmiştir. Onun için Hazreti İsa tebliğini kime yapmıştır? İsrailoğullarına yapmıştır. Onun için genelde muhatap İsrailoğullarıdır. Allah-u Teala İsrailoğullarına diyor ki ey İsrailoğulları, siz İsa'nın doğumuna mı şaşırıyorsunuz? Aslında şaşırılacak bir şey yok. Çünkü Hazreti Adem'e iman etmiyor musunuz? Hazreti Adem annesiz babasız dünyaya geldi. Dolayısıyla sadece babasız dünyaya gelen Hazreti İsa'ya neden iman etmiyorsunuz ki? Siz Hazreti Adem'e iman ediyorsunuz. Hazreti Adem'e iman ediyorsanız o zaman Hazreti İsa'ya da bu mucizeye de iman etmek durumundasınız. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Hazreti İsa'nın durumu Allah katında Hazreti Adem gibidir. Onun için Allahu Teala böyle çok karmaşık görünen akidevi inanç meselelerini çok basit denklemlerle aslında kolaylaştırıyor. Bu da Kur'an'ın usluplarından bir tanesi. Yani Hristiyanların içinden çıkamadıkları, Hazreti İsa bir miydi, iki miydi, üçün parçası mıydı e, diye kafalarını karıştırdıkları bu inanç meselesini Allahu Teala çok basit bir şekilde ne yapıyor? İnsanlara sunuyor. Onlara hitaben diyor ki bu meseleyi anlamak istiyorsanız bunu Hazreti Adem'le kıyaslayabilirsiniz. Halakahu min turab. Allahu Teala Hazreti Adem'i topraktan yaratmıştı. Thumma kâle lehu kun feyekun. Sonra ona ol dedi ve o da oluverdi. Dolayısıyla Hazreti İsa da bu şekilde meydana gelmiştir. altmışıncı ayetle devam ediyoruz. El hakku min rabbike. İşte Rabbinden gelen hak budur. Artık bu konuda şüphe etmene gerek yok. Fela tekun minel mumterin. Şüphe edenlerden olma, çünkü mesele o kadar açık seçik ki, o kadar net ki, dolayısıyla burada kafayı kurcalayan hiçbir durum söz konusu değil. Peki karşı taraf bunu kabul etti mi? Necran Hristiyanları bu kadar açık net deliller, kanıtlar sunulmasına rağmen Necran Hristiyanları Hazreti İsa'nın ilah olmadığını kabul ettiler mi? Müslüman oldular mı? Peygamber Efendimiz'e tabi oldular mı? Hayır. O zaman ne kalıyor? Dünyada eğer ikna edemiyorsanız bir topluluğu, artık meseleyi ahirete havale etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla karşı tarafı korkutmak gerekiyor. Yani akıl yoluyla ikna olmuyorsa o zaman ahirette meydana gelecek azap konusunda uyarmak gerekiyor. Onun için Allahu Teala peygamberine şunu söylüyor, şunu tavsiye ediyor. Diyor ki eğer bu hakikatler bu kadar açık seçik olmasına rağmen bu hakikatleri kabul etmiyorlarsa o zaman onları mübaheleye davet et. Mübahele arkadaşlar lanetleşme demek. Yani gelin beraber ailelerimizi ortaya koyalım ve lanetleşelim. Kim haklıysa Veya kim haksızsa, kim yalancıysa Allahu Teala'nın laneti onun üzerine olsun. Yani bir anlamda onları akıl e, ile ikna edemeyince, söz ile ikna edemeyince bu defa Peygamber Efendimiz böyle bir uslup, böyle bir yöntem e, kullanmak istiyor. Ve Allahu Teala'nın emriyle tabii ki böyle bir yöntem ortaya koyuyor. Madem öyle, madem siz iman etmiyorsunuz, bu kadar açık seçik olan bu hakikatleri kabul etmiyorsunuz, o zaman gelin mübahele yapalım, gelin lanetleşelim. Allah katında kim haklı görelim. E tabi böyle deyince onlar da korkuyorlar, endişeleniyorlar. Aslında Hazreti Muhammed'in gerçek peygamber olduğunu anlamıştılar, biliyordular. Ama neden tabi olmadılar? Dünyevi anlamdaki sahip oldukları makam mevkiyi kaybetmemek uğruna aslında İslam'ı kabul etmediler. Yoksa aslında müşriklerin birçoğu da İslam'ın doğruluğunu biliyordular, anlamıştılar. Özellikle ehli kitap bunu çok daha iyi biliyordu. Onun için Kur'an-ı Kerim'de özellikle ehli kitaba sorun diyor. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız zikir ehline, kitap ehline sorun diyor Allahu Teala özellikle. Kitap ehli bunu çok iyi biliyor. Buna rağmen iman etmediler. Ve Allahu Teala onları bir anlamda onlara hiçbir bahane bırakmamak adına onları lanetleşmeye davet ediyor. Ancak korktukları için bu lanetleşmeyi kabul etmiyorlar ve iman da etmiyorlar. Hatta kendi aralarında konuşurlarken vallahi bu bir peygamberdir. Eğer biz lanetleşirsek Allahu Teala bunun sonucunda bizi lanetler ve helak oluruz gideriz. Hatta Peygamber Efendimiz şöyle bir ifade kullanıyor hadisinde. Şayet lanetleşmiş olsalardı evlerine, memleketlerine döndüklerinde ne bir aile ne de bir mal bulamazlardı. Tamamen helak olur giderdiler diyor. Ancak bunun sonucunda iman etmiyorlar. Tabi İslam'ın hakimiyetini kabul ediyorlar. Cizye vermeyi kabul ediyorlar. Bu Hristiyanlar iman etmiyorlar. Ancak diyorlar ki biz cizye vermeyi kabul ediyoruz. İslam'ın hakimiyetini kabul ediyoruz. Ve Peygamber Efendimiz'den bir hakem talep ediyorlar. Bize aramızda bir sorun çıktığı zaman bize bir hakem gönder diyorlar. Bu da peygambere ne kadar güvendiklerini, onun doğruluğunu aslında ne kadar anladıklarını bize gösteriyor. Peygamber Efendimiz onlara hakem olarak kimi göndermiştir? Peygamber Efendimiz diyor ki size güçlü ve emin, güvenilir birisini göndereceğim. Hazreti Ömer bu sözü duyunca diyor vallahi ben ilk defa emir olmayı, idareci olmayı Peygamber Efendimizin bu sözünden sonra istedim. Hani Peygamber Efendimizin bu övgüsüne mazhar olmak için Peygamber Efendimiz size göndereceğim kişi tayin edeceğim diyor. Bir süre geçtikten sonra sahabe içerisinde gözünü dolaştırırken Hazreti Ömer diyor ki ben kendimi böyle kaldırıp peygambere göstermeye çalışıyordum. Belki beni seçer diye. Ancak Peygamber Efendimiz kimi seçiyor? Bu ümmetin emini olan Ebu Ubeyde'yi seçiyor arkadaşlar. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı emin olarak seçiyor ki Peygamber Efendimizin Ebu Ubeyde ile ilgili söylediği bir söz var. Eminu hâzihil umme Ebu Ubeyde. Yani bu ümmetin emini kimdir? Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Peygamber Efendimiz Hakem olarak Ebu Ubeyde'yi gönderiyor. Ebu Ubeyde Yemen'e, Necran bölgesine gidiyor ve orada onların hakemi oluyor bir anlamda. Hem onların vergilerini teslim alacak hem aralarında bir anlaşmazlık çıktığı zaman onlara hakemlik yapacak. Femen hacceke, ayete geçelim. Femen hacceke fihi. Bu konuda kim sizinle tartışırsa, cedelleşmeye girerse, muhacce anlamında, hüccet sunmak anlamında, hüccet delil demektir. Bu kökten geliyor. Min ba'di ma ca'eke minel ilmi. Yani açık ilim, ilim yüzde yüz doğru olan bilgi anlamında kullanılır. İlim geldikten sonra buna rağmen cedelleşmeye devam ederlerse o zaman son noktayı şöyle koy. Fekul. Allahu Teala peygamberine hitaben diyor ki şöyle söyle. Teala, o zaman madem haklı olduğunuzu söylüyorsunuz, o zaman gelin bunu ispatlayalım. Ned'u ebnâena ve ebnâekum. Gelin çocuklarımızı, siz de kendi çocuklarınızı. Ve nisâena ve nisâekum. Eşlerimizi, siz de kendi eşlerinizi. Ve enfusena ve enfusekum. Kendimizi ve siz de kendinizi getirin. Sümme nebtehil. Sonra lanetleşelim. Aslında iptihal Allah'a yalvarıp yakarmak anlamında, lanetleşme anlamında da kullanılıyor. Burada lanetleşme anlamında kullanılmış. Allah'a sunalım aslında. Asıl manası budur. Allah'a sunalım bu meseleyi. فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِب۪ينَ. Allah'ın lanetini yalancılar üzerine kılalım. Kim yalan söylüyorsa, kim hakikati kabul etmiyorsa Allah'ın laneti onun üzerine olsun diyelim. Bu durumda zaten kimin haklı olup olmadığı ortaya çıkacak. Dolayısıyla dünyada herkesi ikna edemezsiniz. Ancak ikna edemediğiniz zaman meseleyi ahirete bırakmanız gerekiyor. İnne hâzâ lehuvel kasasul hak. İşte hak olan kıssalar bunlardır diyor Allahu Teala. Ve mâ min ilahin illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani aslında bu kıssaların temel özü, temel mesajı tevhiddir. Bunu ifade ediyor. Hak kıssa bunlardır. Hazreti Meryem kıssası, Hazreti Zekeriya'nın kıssası, Hazreti İsa'nın kıssası ve Allah'tan başka ilah yoktur. Çünkü Hristiyanların temel sorunu tevhiddedir. Allahu Teala'nın hakimiyetini gerçek anlamda kabul etmiyorlar. Çünkü ruhbanlarını kendilerine ilah edinmişler ve Allahu Teala'yı parçalardan oluşan bir varlık olarak düşünüyorlar. Onun bir mahlukta tecessüm ettiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla tevhid anlayışlarında sıkıntı olduğu için Ali İmran suresinin de temel vermek istediği mesaj tevhiddir. Onun için bu ifadeler sürekli Ali İmran'da tekrarlanır arkadaşlar. وَمَا مِنْ ilahin illallah. Yani ayetler arasında ilişki vardır mutlaka. Münasebat beyne el ayat beyne cümelil ayat. Yani Allahu Teala kıssalar diyor, sonra Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Demek ki ikisi arasında bir ilişki var. Kıssaların özü de Allah'tan başka ilah olmadığını ortaya koymaktır. Bütün peygamberlerin ortak mesajı da tevhiddir. Ve innallâhe lehuvel azizul hakim. Güç sahibi, izzet sahibi, hikmet sahibi de Allah'tır. Fe in tevellev.
Eğer yüz çevirir ve şirklerine devam ederlerse fe innallaha alimun bil mufsidin. Allahu Teala müfsit olanları çok iyi bilir. Çünkü müşrik olan müfsittir. Allah'ın hakimiyetini kabul etmeyen bir insan dünyanın sistemini, nizamını bozan insandır. Çünkü Allah'ın hakimiyetini ancak kabul ederek dünyada bir düzen kurulabilir. Onun için şirk insanı fesada götürür. Onun için Allahu Teala şirki fesat, hatta fesadın da ötesinde müfsit olarak nitelendirmiştir. Şu an günümüzde yaşadığımız dünyada ne yazık ki şirkin ve müşriklerin hakim olduğu dünyada bir nizamın, bir düzenin, adaletin, hakkaniyetin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla tevhid olmadan arkadaşlar dünyada adalet, düzen sağlanamaz. Onun için Allahu Teala'nın müşriklere müfsit ifadesini kullanması da dikkat çekici bir ifade. Kul ya ehlel kitabi ta'alu ila kelimetin sevâin beynena ve beynekum. Burada ise farklı bir yöntem. Bak, müşriklerle veya Hristiyanlarla, ehli kitapla nasıl diyalog kuracağımızı öğretiyor Allahu Teala. Aslında Ali İmran gayrimüslimlerle nasıl ilişki kuracağımızın bir manifestosunu içeriyor. Yani Ali İmran Suresi bize aslında bir anlamda bunu öğretiyor. Ehli kitapla nasıl bir diyalog kurmalıyız? Nasıl bir diyalog içerisine girmeliyiz? Evvela onları ikna etmeye çalışmalıyız. Yanlış düşünceleriyle alakalı onları ikna etmeye çalışmalıyız. Kabul etmediler, ahirete havale etmeliyiz. Bunu da kabul etmediler. Müslüman olmadılar, korkmadılar. Ne akıl yoluyla onları ikna edebildik, mantıkla ikna edebildik, ne de ahiretle, azapla korkutarak ikna edebildik. O zaman gelin en azından ortak yolda buluşalım. Tamam, siz Hristiyan olarak kalın. Müslüman olmuyorsunuz madem. Ama en azından gelin tevhidi kabul edin. Hazreti Muhammed'i kabul etmiyorsanız bile en azından Allah'a ortaklar koşmayın. En azından rahiplerinizi Rabler, ilahlar edinmeyin. Gelin Allah'ın mutlak hakimiyetini aslında bir anlamda kabul edin. Burada da günümüzde de gayrimüslimlerle nasıl bir diyalog içerisinde olmamız gerektiğini burada bize öğretiyor. Ehli kitabı eğer ikna edemezsek en azından gelin insani konularda, adalette, hakkaniyette aslında buluşalım. Şu an Gazze olayında bu süreci görüyoruz arkadaşlar. Bu süreçte Gazze meselesinde ki insanlara, Müslümanlara insani olarak yaklaşan birçok gayrimüslim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir anlamda bize bir fırsat sunuyor. Tamam, illa Müslüman olun demiyoruz. Elbette ki Müslüman olmanız önceliğimizdir. Ancak bunu kabul etmiyorsanız ama en azından gelin insan hakları konusunda buluşalım. Gelin Allah dışında başka kimsenin hakimiyetini kabul etmeyin. Gelin Siyonizmin, emperyalizmin hakimiyetinden, boyunduruğundan kurtulun. Bu mesajı aslında bir anlamda veriyor Allahu Teala. Biz de onlara böyle söylemeliyiz. İslam'ı kabul etmiyorsanız en azından kula kulluğu kabul etmeyin. Başkalarınıza kendinizi köle etmeyin.
Şu an sizi esir almış olan hazzın, hızın, teknolojinin bir anlamda Siyonizmin etkisinden en azından kendinizi kurtarın. Gelin ortak noktada buluşalım. Allah'ı tek hakim olarak, tek yönetici olarak kabul edelim. Hazreti Muhammed'i kabul etmiyor olabilirsiniz. Ama en azından gelin tevhidde birleşelim. Aslında bu ayette ehli kitabı mesajı veriyor. Kul ya ehlel kitab, ey ehli kitap, teâlev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Aramızda eşit olan, insaflı olan, adaleti sağlayacak kelimeye gelin. Nedir o? Ella na'bude illallah. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim. Allah'tan başka kimseyi Rab, ilah kabul etmeyelim. Ve la nüşrike bihi şey'a. Ve ona ortak koşmayalım. Bak burada gelin bana tabi olun demiyor. Çünkü zaten onu söyledi. Onları ikna etmeye çalıştı. Onlar Hristiyanlıktan vazgeçmediler. Ama en azından vazgeçmiyorsanız bari bunu kabul edin. Başkasının hakimiyetini kabul etmeyin. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ve birbirimizi Rabler, ilahlar olarak, Allah dışında birbirimizi Rabler olarak edinmeyelim diyor. Bak burada dikkat çeken mesele, Allahu Teala burada gelin peygambere tabi olun ifadesini kullanmamış. Burada ortak noktalara aslında dikkat çekmiş ve burada verilen en önemli mesajlardan bir tanesi de şudur. İslam'ın asıl mesajı, asıl hedefi insanları kula kul olmaktan çıkarıp tek Allah'a kul yapmaktır. Bu ayet aslında bunu açıkça ifade ediyor. Yani İslam'ın temel hedefi, amacı nedir diye sorulduğu zaman İslam'ın temel amacı insanları sistemlerin, ideolojilerin, şahısların boyunduruğundan, hakimiyetinden çıkartıp tek Allah'a kul yapmaktır. Aslında insanları özgürleştirmektir. Dolayısıyla İslam'ın temel hedeflerinden bir tanesi insanları özgürleştirmektir bu anlamda. Kula kulluktan aslında çıkarmaktır. Ki diğer mezheplerde de İslam'dan etkilenip tevhid anlayışına yaklaşan bazı mezhepler oluştuğunu görüyoruz diğer dinlerde de. İşte Hinduizm'de, Sihizm gibi, işte hatta Hristiyanlıktaki Protestanlık gibi bazı şeyleri reddettikleri ve tevhid inancına benzer şeyler savunmaya başladıklarını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu da bir yöntemdir, bir usuldür. En azından ehli kitabı İslamileştiremiyorsak onları İslam'a mümkün mertebe yaklaştırmaya çalışalım. Bu da İslam'ın esas aldığı tedriciliği bize ifade ediyor. İslam toptancı değildir. Ya evet ya hayır, ya kabul edersin ya kabul etmezsin şeklinde yaklaşmaz. Tedriciliği esas alır. Şunu kabul etmiyorsan gel en azından şunu kabul et der. Bunu kabul etmiyorsun, en azından bunu kabul et der. Ki Peygamber Efendimizin de Hilful Fudul meselesindeki yaklaşımında bunu görebiliyoruz. Beni tekrar çağırsalar tekrar icabet ederdim diyor.
Dolayısıyla insanlığın faydasına, yararına olan konularda gayrimüslimlerle de ittifak kurulabilir, beraber hareket edilebilir. Bu mesajları anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu ayet üzerinden yola çıkarak kimisi dinler arası diyalog meselesini gündeme getiriyor arkadaşlar. Aslında bir nevi bu ayet dinler arası diyaloğa teşvik ediyor. İşte Allah-u Teala ehli kitabı çağırmış, gelin ortak noktada buluşalım diyor. Burada aslında dinler arası diyalog yanlış bir yöntemle uygulanıyor. İslam elbette ki diğer din mensuplarıyla diyalog kurmayı reddetmiyor. Diğer din mensuplarıyla diyalog kurmayı İslam tam tersi teşvik ediyor. Ancak dinler arası diyalog derken biz onlara yaklaşalım. Biz onların inançlarına, kendi bazı inançlarımızdan vazgeçip onların inançları ile buluşup ortak bir noktada buluşalım anlamındaysa İslam böyle bir anlayışı kesinlikle reddediyor, kabul etmiyor. Dinler arası diyalog diyeceksek onları İslam'ın doğrularına, kabullerine yaklaştırmak anlamında bir dinler arası diyalog olabilir. Veya diğer din mensuplarıyla bir diyalog kurulabilir. Ancak biz kendi hakikatlerimizden vazgeçip bazı ilkelerimizi inkar edip onlara yaklaşmaya çalışıyorsak bu İslam'ın kesinlikle önerdiği, tavsiye ettiği, doğru bulduğu bir yaklaşım değildir. Onun için bu ayette de söylemiş olduğu şey bir dinler arası diyalog olacaksa bu tek Allah'ın hakimiyetini kabul etme çerçevesinde olacak. Başkalarını Rab ilah edinmeme çerçevesinde olacak. Ancak bu şekilde bir diğer din mensupları arasında bir diyalog söz konusu olabilir. Diğer şekildeki bir dinler arası diyalog e, tabii ki İslam'a zarar verecek nitelikteki bir durumdur. Son cümle de çok dikkat çekici arkadaşlar. Fe in tevellev. Bunu söyledik. Gelin adalete dedik. İnsan haklarına gelin dedik. Kula kul olmaktan, ideolojilere, siyonizme kul olmaktan vazgeçin dedik. Ama buna rağmen yüz çevirdiler. Hayır. Biz modernitenin yolundan gitmeyi tercih ediyoruz. Biz siyonizme köle olmayı tercih ediyoruz diyorlarsa fe in tevellev fekulu şehdu bi enna muslimun. O zaman onlara deyin ki şahit olun, biz Müslümanlarız. Kendi Müslümanlığınıza onları şahit edin. Bu ifade gerçekten çok manidar, çok dikkat çekici bir ifade. Çok ciddi mesajlar veriyor. Demek ki ehli kitaba, gayrimüslimlere Müslüman olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Müslüman olduğumuza onları şahit tutmamız gerekiyor. Nasıl bunu yapabiliriz? Adaletimizle bunu yapabiliriz. İnsan haklarını savunmamızla bunu yapabiliriz. İyiliğimizle, güzel ahlakımızla bunu yapabiliriz. Kula kul olmaktan kendimizi kurtararak bunu yapabiliriz. Hiçbir şey kabul etmiyorlarsa o zaman siz en azından gerçek Müslüman olun. Bırakın onları, kabul etmiyorlar ama siz Müslümanlığınızdan taviz vermeyin. Adaletten taviz vermeyin. Dolayısıyla onlar sizin Müslümanınıza şahit olsun. İşte günümüzde Bunu Gazze yapıyor arkadaşlar. Gazze'deki Müslümanlar gerçekten dünyaya ve insanlığa Müslüman olduklarını ilan ediyorlar ve dünyanın onların Müslümanlığına şahitlik yaptığını görüyoruz. Gazze'deki Müslümanların fedakarlığı, onların direnişleri, onların Rablerine olan güvenleri, inançları, imanları gerçekten bütün dünyaya bu mesajı veriyor. Ve Müslümanlıklarını aslında bütün dünyaya şahit tutuyorlar. Ve bu bunun etkisiyle görüyoruz ki dünyadaki insanların İslam'a yöneldiklerini, İslam'a bir sempati kazandıklarını görebiliyoruz. Dolayısıyla Allahu Teala'nın bizden istediği şey bu. Madem ehli kitapla diyaloğa girdiniz, onları ikna edemediniz, onları adalete çağırın. Bunu da kabul etmiyorlarsa o zaman siz Müslümanca duruşunuzdan taviz vermeyin. Müslümanlığınıza dünyayı şahit tutun ki onlar sizin Müslümanınızı görsünler ve inşallah bu Müslümanlığınızdan etkilenip onlar da bu dini kabul edeceklerdir. Evet, böylece bu ilk bölümü, dersimizin ilk bölümü bu şekilde tamamlamış olalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.